İlimizde Ramazan pidesi fiyatlarının tespiti Kütahya Ticaret ve Sanayi Odamız ile Esnaf Odaları Birliğimizin sorumluluğunda olup bu fiyatların belirlenmesinde belediyemiz, Tarım İl Müdürlüğü ve Sanayi Ticaret İl Müdürlüğümüz de komisyonda temsil edilmektedir. Kütahya Ticaret ve Sanayi Odamızın 23 Mart 2021 tarihli toplantısında Ramazan pidesi azami fiyatları tarifesi belirli olmuş olup şu anda 250 gram susamlı pidenin fiyatı 2,5 Türk lirası, 400 gram susamlı pidenin fiyatı 4 lira, 1000 gram susamlı pidenin fiyatı da 10 lira olarak belirlenmiş olup yani 1 grama 1 kuruşluk bir fiyat belirlenmiştir. Diğer taraftan komşu illerimiz başta olmak üzere Türkiye'nin birçok ilinde aynı şekilde bu fiyatlar belirlenmiş olup örneğin Samsun ilinde 360 gram 4 lira, Antalya'da 250 gram 3 lira, Ankara'da 275 gram 3 lira, 500 gram 6 lira, komşumuz Eskişehir'de 280 gram pide 3 lira, Uşak ilimizde 350 gram pide 4 lira, Afyon ilimizde de 275 gram pide 3 lira olarak belirlenmiş olup kilogramı 11 lirayla 13 lira arasında değişmektedir. Kütahya ilinde ise 1 kilograma bu rakamlar yansıtıldığında 10 lira olacak şekilde en düşük diyebileceğimiz tarifeyi ilgili komisyonumuz belirlemiştir. Belediyenin sadece halk ekmekle yapmış olduğu anlaşma gereği, protokol gereği belirlenen komisyon fiyatları üzerinden %20 oranında indirimle bu tarifeye uygun satış denetimi hakkı vardır. Yanımızda halk ekmek fabrikamızın işletmecisi de bulunmaktadır. Şu anda 250 gramlık pidenin %20 indirimle 2 liraya, 400 gram pidenin de %20 indirimle 3 lira 20 kuruşa satılması gerekmektedir. Ancak 20 kuruşun ödenmesinde sıkıntı çekileceği gerekçesiyle müstecirimizin de talep üzerine 405 gram pidenin 3 lira 25 kuruş olarak satılması talebi vardır. Belediyemiz de bunu uygun görmüştür. Yani gramı 1 kuruş olacak şekilde kilogramı 10 lira, 5 gramlık fazlalığı karşı da 5 kuruş fazla olacak şekilde söz konusu ayarlama yapılmış olup Belediyemizin denetiminde ve kiralamanın yürüdüğü bu büfelerde söz konusu fiyatlarla %20 oranında indirimli pide satılacaktır. Aynı şekilde belediyemizin sosyal tesislerinde belediyemiz personeli başta olmak üzere talep edilmesi halinde de halk ekmek fiyatları üzerinden pide fiyatı ayarlanmış durumdadır. Bu konuda gerekli özveriyi yapan başta Fırıncılar Odası Başkanımız ve Halk Ekmek işletmecisi kardeşimiz olmak üzere her iki değerli hemşerime de teşekkür ediyorum. Kütahya'mızda spekülatif söylemlere kimsenin itibar etmemesi konusunu özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazı büyük şehirlerde büyük şehirlerin uhdesinde olan, yani kendilerine ait olan halk ekmek üretimi pidelerin işte 1 lira 1,5 lira gibi bedellerle satılacağı konusunda sosyal medyada çıkan haberler doğrudur. Ama belediyenin fabrikası ve üretim tesisi olması nedeniyle başka bir şirket geliriyle finanse edilen bir konudur. Onunla bunun karıştırılmamasını özellikle de istirham ediyorum. Bir kez daha tüm hemşerilerimin Ramazan'ı mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sözü Fırıncılar Odamız Başkanımıza Murat Bey'e bırakıyorum. Buyurun Murat Bey.
Biz bugüne kadar Kütahyalı hemşehrilerimizin öncelikle Ramazan-ı Şerif'ine hayırlı olsun diyoruz. Bugüne kadar her zaman için hem belediyemizle beraber hem de halkımızın çıkarlarını gözetmek amaçlı Türkiye genelinde fiyatlarımızı hep aşağıda tutmuşuzdur. Bu senede olduğu gibi hem ekmek fiyatımızı başkanımızla görüşmemizin de sonucunda hem de Ramazan pidesi fiyat konusunda Türkiye genelinde tutulabilecek en aşağı seviyedeyiz. Rakamlarımızı buna göre ayarladık zaten. Başkanım da sağ olsun bize bu konuda istişarelerimiz sonucunda doğru olan neyse onu yaptık bugüne kadar. Ayrıca da fırıncı esnafımız için halkımıza da şunu da bilgilendirmek isterim. İçişleri Bakanlığımızın da genelgesiyle bir saat önceye kalasıya kadar fırınlarımız imalatı durdurulacak. Alışveriş ama devam edecek. Halkımız da bu konuda rahat olmasını istiyoruz. Fırınlarımız tüm Kütahya'nın kapasitesini karşılayacak kapasitededir. Herkese de saygı ve selamlarımızı sunuyoruz.
Sözü Halk Ekmek işletmecimiz Yusuf Bey'e bırakıyorum. Buyurun Yusuf Bey, siz de açıklamanızı yapın.
Öncelikle Ramazan ayını tüm Kütahya'nın mübarek olsun der kutlarım. Sayın Belediye Başkanımıza, Fırıncılar Oda Başkanımız Murat Bey'e de özellikle teşekkür ederim. Halk ekmek olarak bizim görevimiz belediyemizin fakirleri de düşünerek sosyal proje kapsamında uygun fiyata alınmasını sağlamak. Fakat bizler de özel sektör olduğumuz için kar marjı gütmeden belediyemiz adına sosyal bir hizmet yapıyoruz. Başkanım esnafı da düşünerek, garip halkı da düşünerek ona göre bir çalışma yaptık. İki tarafta zayi olmayacak şekilde pide fiyatlarımızı hazırladık. Her iki tarafa da vatandaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun.